Kaza Düzce Bahçeşehir bağlantı yolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre, Bahçeşehir bağlantı yolu Cumhuriyet Mahallesi mevkiinde karşıdan karşıya geçmeye çalışan elli altı yaşındaki Ümit B ye, Bahçeşehir bağlantı yolundan Düzce istikametine doğru seyir halinde olan ve yol yardıma gittiği öğrenilen Ferdi A, idaresindeki otuz dört R K B doksan dört plakalı Opel marka otomobil çarptı. Çarpışmanın etkisiyle bisiklet sürücüsü Ümit B, havada taklalar atarak, yaklaşık elli metre ileriye savruldu. Kazayı gören vatandaşlar, durumu sağlık ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekiplerin, yaralı bisiklet sürücüsü Ümit B ye, olay yerinde ilk müdahaleyi yapmasının ardından, Düzce Atatürk Devlet Hastanesi acil servisine kaldırdı. Kısa süreliğine tek şeritten verilen yol, kaza yapan araçların yoldan kaldırılmasının ardından normal seyrine dönerken, sürücü Ferdi A, gözaltına alınarak karakola götürüldü. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çalışıyor mu?
En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.